Temeller ikiye ayrılır. Yüzeysel temeller ve derin temeller. Sağlam zeminlerde yüzeysel temeller, çürük zeminlerde derin temeller kullanılır. Yüzeysel temellerin ilki duvar altı temeli. Bir iki katlı basit yığma yapıların temel duvarlarının altına duvardan en az yirmi santim daha geniş betonarme bir kiriş yapılarak oluşturulur. Genişliği elli yetmiş santim, yüksekliği otuz kırk santim civarındadır. Bir duvar altı temeli kesme etkisiyle göçünceye kadar yüklenirse çatlak duvar yüzünden başlayıp aşağı yönlü yaklaşık duvarla kırk beş derece açı yapacak şekilde gelişir. Tekil temeller kolonların altına kolon kesitinden çok daha büyük betonarme bir plak, yani sömel yapılarak oluşturulur. Deprem kuvvetini aktarması için sömeller bağ kirişi veya kalınlığı en az on beş santim olan döşeme ile birbirine bağlanır. Kolon kuvvetinden zeminde oluşan gerilme zeminin emniyetle taşıyabileceği gerilmeden küçük kalacak şekilde seçilir. Sömel boyutları en az yüz santime yüz santim, kalınlığı en az yirmi beş santim, uygulamada genellikle otuz kırk santim civarında olur. Tekil temel yüksekliği az fakat uzun hangar tipi yapılarda ve çok sağlam kaya türü zemin yapılar üzerindeki normal yapılarda kullanılır. Apartman tipi yüksek yapılar için uygun bir temel değildir. Farklı oturma riski çok yüksek. Yüzeysel temellerin üçüncüsü birleşik temel. İki kolonun birbirine çok yakın olması durumunda her iki kolon için tek sömel yapılarak oluşturulur. Eksenel kuvveti yüksek olan kolon tarafında sömel daha geniş yapılarak zeminde oluşan gerilme dağılımının sömel altında her yerde eşit olması sağlanır. Temellerin dördüncüsü bir doğrultuda sürekli temel. Yapının bir doğrultudaki her aksı boyunca dizili kolonlarının altına ters tablalı betonarme bir kiriş alır. Kolon yükleri kirişe, kirişten tablaya, tabladan zemine aktarılır. Deprem yüklerini aktarması için kirişler bağ kirişi veya kalınlığı en az on beş santim olan döşeme ile birbirine bağlanır. Kolon, kolon kesiti tümüyle kirişe oturmalı, bir kısmı kirişin dışına taşmamalıdır. Bu nedenle kiriş genişliği kolonların kesitleri belirler. Sömel kalınlığı en az yirmi santim, genişliği yüz santimdir. Sürekli temel kolonları bir doğrultuda düzenli, dizili, hangar tipi yapılarda kullanılır. Apartman tipi yüksek yapılar için genellikle uygun değildir. Farklı oturma riski yüksektir. Yüzeysel temellerin beşincisi iki doğrultuda sürekli temel. Yapının her iki doğrultudaki her aksı boyunca dizili kolonların altına ters tablalı betonarme kiriş yapılır. Kolon yükleri kirişe, kirişten tablaya, tabladan zemine aktarılır. Kolon tümüyle kirişe oturmalı, bir kısmı kirişin dışına taşmamalıdır. Sömel kalınlığı en az yirmi santim, genişliği en az yüz santimdir. İki doğrultuda sürekli temel apartman tipi yüksek yapılar için genelde uygundur. Farklı oturma riski bir doğrultuda sürekli temele nazaran çok daha düşüktür. Sürekli temellerin altıncısı radye temel.
Radye temel yapının tüm kolonları altına inşaat alanının tümünü örten kalın bir plak yapılarak ve kolonlar doğrudan plağa oturtularak kirişsiz ya da kirişli radye temel oluşturulur. Plak kalınlığı en az otuz santim. Apartman tipi normal yapılarda plak kalınlığı kabaca kat sayısının sekiz ya da on katı civarında olur. Örneğin bodrum katlar dahil on beş katlı bir yapıda plak kalınlığı yüz yirmi yüz elli santim civarındadır. kırk elli katlı gökdelenlerde plak kalınlığı üç yüz santim olabilmektedir. Özellikle köşe kolonlar zımbalama açısından risklidir. Plak kalınlığının zımbalama olmayacak şekilde belirlenmesi zorunludur. Temel çeşitlerinde derin temel türlerinde bulunan kazıklı temel, çok zayıf zeminlerde sağlam zemine ulaşılıncaya kadar çakılan ve delip yerinde dökülen kazıkların üstüne zemin seviyesinde bir platform oluşturulur ve kolonlar bu platforma oturtulur. Yani e, radye temele oturtulur. Maliyeti çok yüksektir. Çok değerli arsalarda köprü ve liman inşaatlarında uygulanır.